Oo sarı civciv. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo sesin de güzel geliyor. Nasılsın yavru kuşum?
Nasıl olayım işte.
Oy maş.
Ölmeyecek kadar iyi.
Ölmezsin ölmezsin Allah izin verirse. Geç şöyle git bakalım konuşalım seninle.
Öyle diyoruz.
Ne yaptın ne ettin? Haberlesen de. Yine Kanal 7 açmış saçma sapan bir dizi.
Bak sana ne ya?
Ne? Saçma sapan.
Allah Allah. Sen bak şuna ben karışıyorum.
Psikolojini bozacak gelecek. Ya tamam babam hoş olduk. Sana da hoş olduk bir tane. Sana da hoş geldik aşkım. Tamam ben seni çok seviyorum. Ya o çay da demlemişsin.
Ya aşağıdaki geldi çay yap dedi. Yaptım bir bardak çay içti geçti gitti.
Hangisi?
Hangisi olabilir?
Ha. İyi. Ne yaptın abi?
Bir şey yapmadım.
Nasıl geçti?
Nasıl geçsin?
Gelenler olmuş.
Ha.
He?
Bir tabak keşke gidiler gittiler.
Bana yazdı. Dedi böyle böyle çok görmek istiyor hanım dedi. İyi dedim. Senden çok memnun kalmışlar.
Esas mı?
Çok mutlu olmuşlar ha. Dedim biz misafirperveriz dedim. Öyle biz dedim şey yoktur. İyi bakalım. Aa, ne yaptınız başka? Kral nerelerde?
Odasında.
Yattı mı?
Yattı.
Neden?
Ne bileyim canım her zaman neden yatıyor?
İlaçlarını aldın mı?
İlaçlarımı aldım benim üstüme yine ilaç yazmış. 190 lira parası dedim onun parası ilacına. Aha ayrı ettim git kıza sor daha.
Babam mı yazmış?
O kız yazmış. O gitmiş almış bunlar oraya yedek bırakmış.
Babam.
O sabah o kız yoktu bugün kavga edeceksin gidip de onunla.
Niye?
Ben ona dedim temet benim üstüme yazma dedim. Benim şey hapımı yazmamış ben bir daha nasıl gideyim oraya?
Hangi hapını yazmış?
Tansiyon, en önemli tansiyon hapımı.
He?
Hiçbir tane bile yok.
Allah aşkına.
Orada öykeyle görmedim hapı eve geldim yok.
Öykülendin mi?
Öykelerin baksana sen onun havasını, balgam çözücüsü.
Allah.
Bunlara bile seninki 20 lira tuttu dedim ben bunları vereceğim.
Ya yalanlı şimdi.
Sabah Allah'ın kitabını seversen gideceğiz.
Ha.
Gideceğiz sabah oraya.
Ne diyeceğiz?
Ben yalan söyleyeyim adam gidecek. Sen sağ bu bağın adamısın sen.
Ha.
Ha?
Sonra 190 lira isteseydin ya adamdan.
180 lira ben, bununki 20 lira da benim.
Anneciğim bu plan nereden yapıyorsunuz ya? He?
Ya ben ne yapayım? Vallahi kafamı oynattıracak benim bu bebeklerin babası. Vallahi bana bir şey yapacak lan bunlar ya. Şu inanmıyorsun demesine öyle sinir oluyorum ki ya.
Kızına suçtuğum sen benden zevk mi alıyorsun böyle üzmekten beni?
Ya bir şey demedim.
Zevk mi alıyorsun beni üzmekten?
180 lira adamın tutup 20 lira seni nasıl tutuyor? Hepsi senin ilaçların.
Bunda paralıymış paralı.
Adam
Senin ilaçların dedi kız daha özlem.
tam geri ver deseydin.
Telefon aç. Hadi sor.
Geri ver, geri al deseydin.
Seninki dedi 20 lira para tutuyor dedi.
Tam geri al deseydin. Niye bu sinir?
Yedekmiş, yedek yazmış.
Bana karşı niye bu kadar sinirlisin sen ya?
Sen niye beni yalancı yerine koyuyorsun? Türkiye'ye yalancı tanıtmaya çalışıyorum ben. Beni herkes biliyor. Biliyor beni. Allah bu kadar insanın üstüne gel.
Ne bu sinir ya? Ben yoruldum geldim ya.
Nereden bu plan? Nereden bu? Nasıl laf ya bu? Saram giden de beni bir yalancı plancı sanacak ya.
Bak gelir gelmez harput diyorsun beni ya. Ben de insanım. Benim de canım kanım var ya. Ne yaptım ababım ben sana?
Büyü yaptım, bunu ikiye yaptım, üç yaptım. Bu taştı, bardağı da taştı, şeyi de taştı.
Babam ben seni sevmekten başka ne yaptım babam?
Anne böyle sevmek olmaz, geç şuradan.
Vay be. Ben de yarın mantara gidelim diyecektim sana. Sabahtan. Erkenden.
Sen de daha çıksın mantarım.
Gitmeyecek misin? Son kez soruyorum. Gitmeyecek misin mantara?
Gitmiyor.
İyi, ben yarın gidiyorum.
Git.
Yarın mantara gideceğim. Bak göreceksin. Sen de kalacaksın burada. Sen böyle harputladın ya beni. Sen sanıyorsun ki
Ya ben sana ne diyorum, madem bana inanmıyorum ki biz gidelim oraya diyor. Herkes beni yalancı yerine çıkarmaya çalışıyor. Nereden buluyorsun bu planı? Yalan.
adamın iki ilacı 180 lira tuttu. Doğru mu?
Ben dedim ki bu kadar dedim benim ilacım tutmuyor da bu niye tuttu dedim. Özlem de dedi ki bana, Hazreti teyze bu Nazik teyze dedi, bu dedi Ahmet amcanın ilaçları tutuyor dedi. Çünkü şununla özele giriyor dedi. Seninkiler dedi raporlu olduğu için bunda raporlu ama seninkilerde 20 lira para tuttu dedi. Bu balım günah boyuna yarın ikimiz gideceğiz oraya.
<laughs> Ya şu hareketlere bak ya. Bu nasıl bir model ya? Ben senin düşmanın mıyım ya?
Sen resmen beni yalancı yapıyorsun. Seni ben yalancı yapsam ne yaparsın sen?
Hasta değil misin? Niye bağırıyorsun? Niye bu çenen, bak nasıl çenen var. Hastayım, telefonda ben seni aradım. Böyle kısık kısık sesle konuşuyordum. O da numara mıydı o? Bak nasıl çıkıyor sesin. Ben bir şey demedim ki. O zaman Özlem yalan söylüyor. Nasıl iki tane 180 lira oluyordu sen ki?
Nasıl iki tane ilaç? Kaç tane hava var orada? Kaç tane hava? İki tane mi ilaç?
Bunlar 180 lira ha. Bu ilaçlar 180 lira. Doğru mu?
Doğru.
Bu ilaçlar 180 lira.
Doğru.
Bu ilaçlar 180 lira. 180 doğru mu? Doğru mu?
Yalan. Yalan. Yalan söylüyor.
Gelmişken bari bir geçmiş olsun diyeyim.
Kocan için 180 lira verdin, ne olmuş ya?
Bana beddua eden adama ne 180 lira kıyayım?
Adamın parasını verdin.
Davun çıksın parasına. Benim hayatım nerede?
Nerede?
Nerede benim hayatım?
Keyfine gezdin.
Keyfime gezdim.
Evet.
Sen başka bir şey demiyorum.
Nasılsın oğlum? Nasıl geçti oğlum? Bugünkü cuma günü çalıştın mı oğlum?
Sen hemen bana de, beni yalancı yapıyorsun.
Sen açtın. Sen açtın. Ben ilacı nereden bileyim ki?
Resmen yalancı yapıyorsun. Ne yaptık? İlaçlarımı yazdırdın mı dedim. Ben de aldım mı dedim. Ben de aldım dedim.
İlacı nereden bileyim babam ben? Keşke
Lan sen dedin ya şimdi ilaçları sen aldın mı ilaçlarını diye.
ben hasta, senin kendi hasta ilaçlarını aldım mı diye sordum. Antibiyotik içtin mi?
İşte.
İnmesin aşağı. İnerse toparlayamazsın. Bak bu hastalık böyle bir hastalık değil.
Bir yer gına yakın götürdü.
Ya ben de aynıyım. Sen kına yak götünü o zaman, affedersin. Bana diyorsun ya. Ben sanki hastayım bak. Ben de hastayım. Sen bu gezemedin, tozamadın 2-3 gündür. Onun siniri bu. Senin öyle bir sinirin yok. Baksana şuna ya. Yiyecek beni ya.
Şunu yaptım diyor. Yok yalan diyor. Her zaman. Şöyle mi? Yalan diyor. Aynı babası da böyle yapıyor. Aynı. Deminden o karının yanında bana Yusuf telefon açtı. Dedim Yusuf telefon açtı dedim. Kim dedi o telefon açtı? Yusuf telefon açtı. Kuşlara yem verirsin, amcam varsa amcam, dedem varsa dedem. Ben de yokla evde dedim dedim. Vallahi dedim böyle bağır hülya da hülya.
Bağırma ya siz.
Şöyle yapıyordu. Tüh! Kuş çıkarttı bir de. Kuş çıkarttı. Amına koyayım kuşunu. Ölsün. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Nerelere gideyim? Ya amca bir şey demedi diyor. Telefon açtı çocuğu sorduk telefon açtı diyor. Yok anlamıyor hala anlamıyor. Anlamıyor. Bağırıyor çığırıyor. Benim diyor gidip bakmam istiyor da diyor bunu diyor onun. Vallahi diyor yalan diyor. Benim bakmam istiyor da onun için diyor.
Kim istiyormuş?
Ben baksın diye Yusuf telefon açtı diyormuş.
Ya bu her